Tutsan, belki zamanı düğümlerim tuttuğun yerden. Geriyi siler, geleceği bugüne hapsederim. Avuçlarında kalır yarınlarım, tutuşlarında kuş olur, kimlik olur, yeniden doğarım. Kimliğine karışırım belki, kim bilir? Tutsan, zamandan bir makas alır bakışlarım. Tüm sözlerimi tuttum der, çığlık atarım. Dağlara seni haykırırım. Dağlara çıkartır beni tutuşların. Meskenimiz yeşil. Yuvamıza çiçekler koşar adımlarında bir bir. Bazen de karla kaplanır üstümüz, gülüşürüz. Masumuz, görünmeziz. İzimizi bulamaz sevdasızlar. Yuvamızda birer giziz. Tutsan belki zamanı çözerim tuttuğun yerden. Sevdamızın üstünden yine akar gider zaman. Bebeler koşar kırlarında yüreklerimizin, bebeler koşar. Her biri Gamze'nin o eşsiz resmi. Şiir, şiir gibi konuşur, dilleri aynı ben. Coşkulu, delice. Az asi, az biraz kırılgan. En çok da sana yanık, o da babacı ben gibi. Geri kalan her bir şey sen. Ağırbaşlılığı, şirinliği. Yönleri saymakla biter mi gönlümdeki adamın? Bazen susuşunda koca bir alfabeyi ipe dizer, aklım şaşar. Yani aynı sen şiircem. Tutsan hayalleri giyinirim üstüme. Tek tek gerçeklik kazanır tutuşunla sevdam. Sevdan da büyür gider bir cimcik kadın.
Solunda devleşir, solunda dünyaya karışır. Soluğunda mutluluktan öpücük alır. Ölümsüzlük dudaklarında. Ve ben, ve ben belki zamanı düğümlerim öptüğün yerden.